Evet, su geçirmez kulaklığımız, X-Pointer'imiz ve Q30 dedektörümüzle gerçekten yine efsaneler yarattık ve çok güzel hediyelerimizi denizin kumlarından sökerek aldık arkadaşlar.
Çok verimli geçti dalışımız. Dalış aktivitesinde gerçekten enteresan şeyler bulduk. Şimdi birazdan onları sizlerle paylaşacağım. Öncesinde söylemek istediğim bir iki şey var arkadaşlar. 5 metre derinliği gerçekten su geçirmeden başarılı bir şekilde cihazımız aşağı indi ve geldi. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi su geçirmez kulaklığımız. Cihazımız arkası da gördüğünüz gibi girişler. Girişler çok güzel bir şekilde yapılmış, contalı. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü cihazımızla gerçekten çok güzel dalışlar yaptık. Gerçekten hem Quest'in X-Pointer'i hem de Q30 modeli gerçekten 5 metreye kadar indiğimiz denizde hiçbir sorun çıkartmadı ve asla su almadı. Hem karada hem de suda kullanabileceğiniz gerçekten çok başarılı bir dedektör olduğunu bizlere kanıtladı. Bulduğumuz birkaç şeyi sizlerle paylaşacağız. Evet, öncelikle bir gözlük çıkıyor arkadaşlar. Bir gözlük çıkıyor. Ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir sikke çıkardık. Yine bronz bir sikke bulduk. Arkadaşlar kilidiyle birlikte düşmüş gördüğünüz gibi. Sanırım tam kitleme anında suya düşürülen bir kilit. Evet, sıra dışı güzel bir yüzük bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar yine ilginç sıra dışı bir yüzük daha.
Evet, bugünün bize gelen sürprizleri arkadaşlar işte bunlar. Gerçekten çok güzel armağanlarla geldi. Midas Dedektör burada ya. Katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.